Merhaba arkadaşlar, Sevilay'ın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar daha önceki videolarımızda böyle sevimli bir armut, sevimli bir havuç örmüştük. Bu videomuzda da bu sevimli elmayı öreceğiz. Bu elmayı örmemi bir tane takipçim istedi. Ben takipçimin isteği üzerine bu elmayı örüyorum. Ve ben örerken gerçekten çok keyif alıyorum. Umarım siz de bu meyveleri örerken çok keyif alırsınız ve bana eşlik edersiniz. Şimdi malzeme listesine geçelim. Ardından da örme işlemimize başlayabiliriz. Arkadaşlar elmamızı örmek için elmamızın ana rengi kırmızı olacak. Baby Natural kullandım ben. Kırmızı Baby Natural ipim var. Yaprağı için yine yeşil diva ipim var. Ve sap için çok az bir kahverengi ipim var. Benim evimde böyle bir ip vardı. Ben bunu kullandım. Baby Natural kalın bir ip. Kalın bir ip olduğu için buna 2.2 mm yani 3 numara tığ kullanacağım. Diva ve diğer kahverengi ipim için de 1.75 mm yani 2 numara tığım var. Onu kullanacağım. Makasım var. Bir de 8 mm gözlerimiz var. Şimdi örme işlemine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar kırmızı renkli ipimizi elimize alıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızın içine 8 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi kapatıyorum arkadaşlar. Yine yer belirleyici ipimi buraya takıyorum. Bir diğer sırama geçiyorum. Bu sıramda bir tek bir çift çalışıyorum. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Ve bir tek bir çiftle bu sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Elimizde 12 tane sık iğnemiz var. Bir sıra bu 12 tane sık iğnemizi düz olarak örüyoruz. Bir sıra düz olarak 12 tane sık iğnemizi ördük arkadaşlar. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bir sonraki sıramızda bir tek bir çift, bir tek bir çift, bir tek bir çift, bir tek bir çift çalışarak bu sıramızın sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda elimizde 18 tane sık iğnemiz oluyor.
Ve bu sıramızın da sonuna geldik. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bir sonraki sıramızda 2 tek bir çift. Yani birinci ilmeğimize bir tane batıyoruz. İkinci ilmeğimize yine bir tane batıyoruz. Üçüncü ilmeğimize çift batıyoruz. Ve 2 tek bir çiftle sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. 2 tek bir çiftle sıra sonuna kadar ördük arkadaşlar. Elimizde 24 tane sık iğnemiz var. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda 3 tek bir çift çalışıyoruz. 1, 2, 3 tane tek battım. 4. ilmeğime çift batıyorum. 1, 2, 3 tane tek battım. 4. ilmeğime çift batıyorum. 3 tek bir çiftle sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Ve bu sıramızın da sonuna geldik arkadaşlar. Elimizde 30 tane sık iğnemiz var. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda 1, 2, 3 ve 4 tane tek batıyoruz. 5. ilmeğimize çift batıyoruz. Yani 4 tek bir çift yapıyoruz. 2, 3, 4 tane tek yaptım. 5. ilmeğimin içine çift battım. Ve 4 tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz. 4 tek bir çift çalışarak sıra sonuna geldik arkadaşlar. Ve sıra sonunda elimizde 36 tane sık iğnemiz var. Bir diğer sıramıza geçiyoruz. Bir diğer sıramızda 5 tek bir çift çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tek yapıyoruz. 6. ilmeğimize çift batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane tek batıyoruz. 5 ilmeğimize, 6. ilmeğimize çift batıyoruz. 5 tek bir çiftle sıra sonuna kadar örüyoruz. 5 tek bir çiftle sıra sonuna kadar ördük arkadaşlar. Elimizde 42 tane sık iğnemiz var. Bir diğer sıramıza geçiyoruz. Bir diğer sıramızda 6 tek bir çift çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane tek yapıyoruz. 7. ilmeğimize çift batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tek yapıyoruz. 7. ilmeğimize çift çalışıyoruz ve böylelikle sıra sonuna kadar aynı döngüyü örerek devam ediyoruz.
Ve sıra sonuna geldik arkadaşlar. Elimizde 48 tane sık iğnemiz var. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda 7 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ilmeğimize tek batıyoruz. 8. ilmeğimizin içine çift batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmeğimize tek batıyoruz. 8. ilmeğimizin içine çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı döngümüzü devam ettiriyoruz. Ve bu sıramızın da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bir sonraki sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane tek örüyoruz. 9. ilmeğimizin içine çift batıyoruz. 8 tek bir çift yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane tek yapıyoruz. 9. ilmeğimizin içine çift batıyoruz. 8 tek bir çiftle sıra sonuna kadar örüyoruz. 8 tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Elimizde 60 tane sık iğnemiz var. Biz bu 60 tane sık iğnemizi 5 sıra artırma ya da eksiltme yapmadan düz olarak örüyoruz. 5 sıra artırma ya da eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördük arkadaşlar. Ve bir sonraki sıramıza, yani 17. sıramıza geçtik. 17. sıramızda 8 tane örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz. 8 tane öreceğiz. Bir tane azaltacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane örüyoruz. 9. ve 10. ilmeklerimizi bir alıp bir tane azaltma yapıyoruz. Ve sıra sonuna kadar aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. 8 ör 1 azaltla sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Elimizde 54 tane sık iğnemiz var. Biz bu 54 tane sık iğnemizi 3 sıra düz olarak örüyoruz.
3 sıra düz bir şekilde ördük arkadaşlar. 20. sıramız bitti. 21. sıramıza geldik. 21. sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tek örüyoruz. 8. ve 9. ilmeklerimizi beraber alıyoruz. Bir tane azaltma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane tek örüyoruz. 8. ve 9. ilmeklerimizi beraber alarak bir tane azaltma yapıyoruz ve sıra sonuna kadar aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar 7 ör 1 azaltla bu sıramızı tamamladık ve elimizde 48 tane sık iğnemiz var. Biz bu 48 tane sık iğnemizi 2 sıra düz bir şekilde örüyoruz. 48 tane sık iğneyi arkadaşlar 2 sıra düz bir şekilde ördük ve sıra sonuna geldik. Arkadaşlar burada elmamızın gözlerini takalım diyorum. Elmamızın gözlerini takabilmek için başlangıç noktamızdan itibaren 15 sıra sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 sıra saydık. 15 ile 16. sıra arasına ilk gözümüzü takıyoruz. Sonra iki göz arasında 7 tane sık iğne bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğne bıraktım. 8. sık iğnemin içine de diğer gözümü yerleştiriyorum. Sonrasında da gözlerimin arkalarını takıyorum. Arkadaşlar eğer gördüğümüz bu elmayı çocuğunuz oyuncak olarak oynayacaksa lütfen bunların arkasını mühürleyin. Ama eğer ki siz aksesuar olarak kullanacaksanız mühürlemenize gerek yok. Arkadaşlar gözlerimizi taktık. Örme işlemimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sıramızda 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğne yaptık. 7. ve 8. ilmeklerimizi bir aldık. Bir tane azaltma yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane ördük. 7. ve 8. ilmeklerimizi bir alarak bir azaltma yaptık. 6 ör bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar.
6 ör bir azaltla sıra sonuna kadar geldik. Elimizde 42 tane sık iğnemiz var. Biz bu 42 tane sık iğnemizi bir sıra düz olarak örüyoruz. 42 tane sık iğnemizi düz bir şekilde örerek sıra sonuna geldik arkadaşlar. Ve bir sonraki sıramıza yani 26. sıramıza geçiyoruz. 26. sıramızda 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz örüyoruz. 6. ve 7. ilmeklerimizi beraber alarak bir tane azaltma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyoruz. 6. ve 7. ilmeklerimizi beraber alarak bir tane azaltma yapıyoruz. Yani 5 ör bir azaltla sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 5 ör bir azaltla sıra sonuna geldik ve elimizde 36 tane sık iğnemiz var. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bir sonraki sıramızda 4 ör bir azalt yapıyoruz. Yani 1, 2, 3, 4 tane düz örüyoruz. 5. ve 6. ilmeklerimizi beraber alıp bir tane azaltıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyoruz. 5. ve 6. ilmeklerimizi beraber alıp bir tane azaltıyoruz. Ve 4 ör bir azaltla sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 4 ör bir azaltla sıra sonuna geldik. Ve bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bir sonraki sıramızda 3 tane ör bir tane azalt yapıyoruz. 1, 2, 3 tane düz olarak örüyoruz. 4. ve 5. ilmeklerimizi beraber alıyoruz. Bir tane azaltıyoruz. 1, 2, 3 tane düz örüyoruz. 4. ve 5. ilmeklerimizi bir alıp bir tane azaltma yapıyoruz. 3 ör bir azaltla sıra sonuna kadar örüyoruz. 3 ör bir azaltla sıra sonuna geldik arkadaşlar ve elimizde 24 tane sık iğnemiz var. Arkadaşlar burada elmamızın içine elyafla dolduruyoruz. Arkadaşlar elmamızın içine elyafla doldurdum ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elimizde 24 tane sık iğnemiz vardı ve bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bir sonraki sıramızda 1, 2 tane tek örüyorum. 3. ve 4. ilmeklerimi beraber örerek bir tane azaltıyorum. Yani 2 ör bir azalt yapıyorum. 1, 2 tane düz örüyorum. 3. ve 4. ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Ve 2 ör bir azaltla sıra sonuna kadar örüyorum. Ve sıra sonuna geldik arkadaşlar. Elimizde 18 tane sık iğnemiz kaldı. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bir sonraki sıramızda bir ör bir azalt yapıyoruz. Bir örüyoruz.
Bir tane azaltıyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz. Ve sıra sonuna kadar bir ör bir azalt yaparak geliyoruz. Ve sıra sonuna geldik arkadaşlar. Elimizde 12 tane sık iğnemiz var. Bu sıramızda bütün ilmeklerimizi çift alarak elmayı bitiriyoruz. Yani 6 tane azaltma yapıyoruz. Yan yana. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane azaltmayı yaptık. İpimizi pekiştiriyoruz. Ve ipimizi biraz uzun bırakarak kesiyoruz. Arkadaşlar ipimizi büyük iğnemize takıyoruz. Burada elmamıza şekil vereceğiz. Tam orta noktasından giriyorum. Altta orta noktanın hemen yanındaki yerden çıkıyorum. Ve biraz çekiyorum. Tam onun karşı yerinden tekrar iğnemle giriyorum. Ve yine yukarıdan çıkıyorum. Ve bu işlemi birkaç kez tekrar edeceğim arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Sonrasında da ipimizi şuradan çıkarak kaybediyoruz. Elmamızın gövdesi bitti arkadaşlar. Şimdi sapını ve yaprağını yapalım. Arkadaşlar elmanın sapını yapmak için kahverengi ipimizi elimize alıyoruz. Ve bir tane sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın içini 7 tane sık iğne ile dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Ve arkadaşlar 10 sıra 7 tane sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz. Elimizdeki 7 tane sık iğnemizi 10 sıra düz olarak ördük arkadaşlar. Sonra ipimizi pekiştiriyoruz ve dikmek için ip bırakarak kesiyoruz.
Elmamızın yaprağını örmek için de arkadaşlar yine yeşil renk ipimizi elimize alıyoruz. 24 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ve 24 tane zincir çektim arkadaşlar. İkinci zincirimden itibaren bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Yanındaki ilmeğe bir tane daha ilmek kaydırma yapıyorum. Yanındaki ilmeğe bir tane daha ilmek kaydırma yapıyorum. Yanındaki ilmeğe bir tane ilmek kaydırma daha yapıyorum. 5. ilmek kaydırmamı da yaptım. Ve 6. ilmek kaydırmamı da yaptım. Ve 7. ilmeğime bir tane sık iğne yaptım. 8. ilmeğime de bir tane sık iğne yaptım. Sonrasında tığımın başını doluyorum arkadaşlar. Yanındaki zincirin üstüne bir tane tekli trabzan yapıyorum. Yine tığımın başını doluyorum. Bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Tığımın başını doluyorum arkadaşlar. Bu ilmeğimin içine burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine tığın başını doluyorum. Yine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doluyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani iki tane sık iğne, iki tane tekli trabzan, üç tane ikili trabzan yaptım. Tığımın başını doluyorum. İki kere doluyorum burada. 1, 2 ve 3. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Yanındaki ilmeğimin içine 1, 2, 3. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Yanındaki ilmeğimin içine 1, 2 ve 3. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Tığımın başını bir kere doluyorum. Yanındaki ilmeğimin içine 1, 2. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki ilmeğimin içine yine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Onun yanındaki ilmeğe de bir tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tığımın başını bir kere doluyorum. Yanındaki ilmeğin içine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Yine yanındaki ilmeğin içine bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. En tepeye bir tane sık iğne yapıyorum ve bu taraf bitiyor. Bir tane zincir çekiyorum. Zincirimin karşı tarafına geçiyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doluyorum.
Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Yanındaki ilmeğime bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Tığımın başını doluyorum. 1 2 bir tane ikili trabzan, 1 2 bir tane ikili trabzan ve 1 2 bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını iki kere doluyorum. Burada 1 2 ve 3 bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3 bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. 1 1 2 ve 3 bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Tığımın başını yine doladım, bir tane doladım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Yine bir yanına bir tane daha ikili trabzan yaptım. Onun yanına da bir tane daha ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Buraya bir tane tekli trabzan yaptım. Bir tane tekli trabzan yaptım. Onun yanına bir tane sık iğne yaptım ve sıra sonuna kadar da ilmek kaydırma yapıyorum. Ve ilmek kaydırmayla sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. İpimi sabitledim. Dikmek için ip bırakıyorum ve kesiyorum. Arkadaşlar ördüğümüz yaprağımızı iğneyi geçirdim ben. Bu yaprağımızı sapın şu kenarına bir yere dikiyorum. Elmanın yaprağını sapa diktik arkadaşlar. Şu içine de ben çok az bir elyaf dolduracağım. Arkadaşlar ben içine çok az bir elyaf doldurdum. Sapın böyle biraz düz durmasını istedim. Sonra bu sapımızı buraya dikiyoruz. Elmamızın tam ortasına.
Arkadaşlar elmamızın sapını diktik. Şimdi de ağzını yapalım ve elmamızı bitirelim. Arkadaşlar elmamızı ağız yapmak için ipimize siyah renkli ipimizi takıyoruz. Şöyle yan taraftan giriyoruz. Gözümüzün bir değil bir alt sırasından, ikinci yani. Gözümüzün alt sırasından çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. ilmekten batıyoruz. Ve bunun da tam orta noktasından bir alt sıradan çıkıyoruz. Alt sıradan çıkarken arkadaşlar üstte iki ipimizi, ağız yaptığımız ipimizi iğnemizin altında bırakarak çıkıyoruz. Yani şu şekilde. Sonrasında da aynı ip arada kalıyor. Aynı yerden ilk girdiğimiz yere geliyoruz ve ağzımız tamamlanıyor. Sonrasında ipi kesiyoruz ve sabitliyoruz. Bu ipimizi de içeri çekiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar elmamız burada bitti. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak adına videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı günler, hoşça kalın.